Birinci sorumuz, bir programa girilecek sayıları değerlendirmek için aşağıdaki şema oluşturulmuştur. İlk olarak 27, 27'yi atalım, x değerini girdik 27. 3 ile çarpıp karekökünü al. 27 çarpı 3 karekökünü aldığımız zaman sonuç irrasyonel mi? Hayır, irrasyonel değil. Sonucun karekökünü hesapla. Yani burada zaten kök 81 olacaktır. Kök 81 dışarıya 9 olarak çıkacaktır. 9'un bir daha karekökünü almamız isteniyor. Karekökünü aldığımız zaman sonuç 3 çıkacaktır. Yani rasyonel. Öncelikle üçüncü çıkış olacaktır. Yani şöyle A ve B seçenekleri gider. Devam edelim. Şimdi de 24'e atalım. 24'e attık. 24'ü 3 ile çarpıp karekökünü al. 24 çarpı 3 yani kök 72 oldu. Bu da 36 çarpı 2'den 6 kök 2. Sonuç irrasyonel mi? Evet. Sonucu kök 3 ile çarpalım. 6 kök 2'yi kök 3 ile çarparsak 6 kök 6 olacaktır. Sonuç irrasyonel, yani ikinci çıkış. İlk önce üçüncü çıkış, sonra ikinci çıkış sırasıyla dediği için cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıda verilen 9 kare içerisine bazı pozitif tam sayılar yerleştiriliyor. Her satırda karelerin içerisinde bulunan sayıların en küçük ortak katı alınarak satırın sonuna yazılmıştır. Yani ekokları alınmış. Bu işlem yapılırken aynı renkteki karelerin içine aynı sayılar, farklı renkteki karelerin içerisine farklı sayılar yazılacaktır. Buna göre kırmızı karelerin içerisine yazılabilecek en küçük değeriyle gri karelerin içerisine yazılabilecek sayının en büyük değerinin toplamı kaç olur? İlk satırımıza baktığımız zaman ilk satırımızda arkadaşlar 10 ve 12 var. 10 ve 12'nin ekoku zaten 60'tır. Kırmızının da en küçük değerini istediği için o zaman buraya 1 yazabilirim. Aynı renkli karelere aynı sayıları yazmam gerektiği için buraya da 1 yazacağım. Şimdi griyi olabildiğince büyük yapmam lazım. Bakıyorum ikinci ve üçüncü satırda gri var. 30 ve 40'ın EBOB'una bakarsam 10. Yani griye aslında ben 10 verebilirim. Fakat bakın burada bir 10 var. Dolayısıyla 10 veremem. Ne yapmam lazım? 10'dan küçük ne verebilirim arkadaşlar? 5 verebilirim. O zaman ne oldu? Gri'nin en büyük değeri 5, kırmızının en küçük değeri 1. Toplarsak cevabımız 6 olacaktır. Üçüncü soru. Burcu'nun elinde renkleri dışında tüm özellikleri aynı olan sarı ve mavi renklerde kartlar vardır. Burcu bu kartlarla belli bir kurala göre aşağıdaki gibi kareler oluşturuyor. Burcu elindeki 28 sarı renkli kart ve bir miktar mavi renkli kart ile aynı kurala göre oluşturabileceği en büyük kareyi oluşturuyor. Buna göre Burcu oluşturduğu en büyük karenin içerisine kaç tane mavi kart yerleştirmiştir deniliyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada mesela birincisinde ve birinci ve ikinci şeklimizin içerisinde mavi yok. Üçüncü şeklimize baktığımız zaman bakın 3 birime 1 birim bakın. 4 birime 2 birim. Yani maviler arkadaşlar ne olacak? Sarılardan 2 birim daha eksik olacak kenar olarak.
Bu soruda maalesef şıklardan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi cevabımız burada 36. Peki neden 36? Şöyle bir düşünelim. 36 olabilmesi için bir kenarının 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Yani mavilerin 6 tane olması lazım. Şöyle iç içe 2 tane çizmeye çalışayım. Maviler 6 tane olduğu zaman az önceki kurala göre demiştik ki sarılar 2 tane fazla olacak. Yani 8 birim olacak. O zaman burada 36 tane, 6 çarpı 6'dan 36 tane mavi olacak. Peki büyük olan yer yani 8 çarpı 8 64 tane olması lazımdı eğer hepsi sarı olsaydı. Fakat içerisinde 36 tane gördüğümüz gibi mavi var arkadaşlar. Çıkaralım. 14'ten 6 çıkardığımız zaman 8, 5'ten 3 çıkardığımız zaman 2. Yani bakın 28 tam oluyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olduğunu bu şekilde bulabiliyoruz. Dördüncü soru. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bu sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A 4'ten küçük, AB ile BA aralarında asal, yani yerleri değiştiği zaman yine asal sayılar oluyor bunlar. A ile B de aralarında asal olacakmış. Buna göre yazılabilecek en büyük BA sayısının rakamları toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi A'nın 4'ten küçük olduğunu biliyoruz. O zaman buraya ne yazabiliriz arkadaşlar? 0, 1, 2, 3 değerlerini yazabiliriz en fazla. Yerlerini değiştirdiğimiz zaman yine asal oluyorlar. A ile B aralarında asal olacaktır. Buna uygun olarak yazabileceğimiz sayımız nedir arkadaşlar? A 4'ten küçük olduğu için BA sayısı yazıyoruz. Yani B yerine ben 7, A yerine de 3 yazarsam 73 asal sayıdır. Yerlerini değiştirdiğim zaman 37 de asal sayıdır. 3 ve 7 aralarında asaldır. Dolayısıyla rakamları toplamını benden istemiş. Rakamlarını da toplarsak cevabımız 10 olacaktır. Beşinci sorumuz, yukarıda iç içe geçirilebilen silindir biçiminde 4 hediye kutusu ters çevrilerek üst üste dizilmiştir. Kutuların tabanlarının yarıçaplarını gösteren cebirsel ifadeler santimetre cinsinden büyükten küçüğe doğru verilmiş. Buna göre kutuların üst yüzeylerinin açıkta kalan kısımlarının alanları toplamını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Ben sağ tarafa kutumuzun üstten görünümünü çizmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle yarıçapını çizdiğimiz zaman aslında bu üstten tepeden baktığımız zaman bütün alanları, yani bizden bahsettiği açıkta kalan alanlar toplamı aslında en büyük dairemizin yüzey alanı kadardır. Yani bir daire olacak burası. Peki yarıçapı ne kadardı en büyük olan dairemizin? X artı 2 kadar. Yani bunun alanını bulmamız aslında yeterli. Tek tek hesaplamamıza gerek yok. Peki alanımız pi çarpı r kare. Pi'yi 3 almamız istenmiş. Pi çarpı r kare yani x artı 2'nin karesi. 3 çarpı x artı 2'nin karesi x kare artı 4x artı 4'tür. 3'ü dağıtırsak 3x kare artı 12x artı 12 olmalı. Gördüğümüz gibi cevabımız A seçeneği. Soru zormuş gibi görülse de pratik bir şekilde düşündüğümüz zaman aslında çok kolay bir soru olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Altıncı sorumuz, aşağıdaki kareli kağıda iki düzlemsel şekil çizilmiştir. Birinci şeklin alanı 144 cm kare olduğuna göre ikinci şeklin alanı kaç santimetre karedir denilmiş. Öncelikle burada kaç tane kare var alandan bahsedildiği için ona bakalım arkadaşlar. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane alan, her birinin alanına A diyelim arkadaşlar. 144 santimetre kare ise her iki tarafı 12'ye bölersem bir tanesinin alanı 12 çıktı. Peki ikinci şeklimize bakalım. İkinci şeklimiz bir paralel kenar arkadaşlar. Paralel kenarda biliyoruz ki taban çarpı yükseklik ile bulunur. Şöyle yüksekliğimizi dışarıdan çekelim, bu şekilde gösterelim. Yüksekliğimiz 2, tabanımız 3. Taban çarpı yükseklik yani 2 çarpı 3 eşittir 6 tane A. Her birinin alanı A kadar demiştik. Şimdi getirip yerine yazalım. 6 çarpı A yerine 12 yazmıştık. Cevabımız 72 olacaktır. A seçeneği aradığımız cevaptır. Yedinci sorumuz, aşağıda görselde kullanılan bardak tamamen dolu iken 20 santilitre su alabilmektedir. Bardağın içinde x santilitre su bulunduğu bir anda Beyza bu bardaktaki suyun bir kısmını içiyor. Ve bardakta 16 santilitre su kalıyor. Beyza'nın suyu içmeden önceki ve içtikten sonraki durumu bardağa ait görseller şekil 1 ve şekil 2'de gösterilmiştir. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. X bir defa tamamı 20 santilitre su almaktaydı. Yani 20'den küçük çünkü tam dolu değil. Ve içildikten sonra 16 kalmış. Yani 16'dan da büyük bir değer arıyoruz. Şimdi bakalım hangisi, yani 16 ile 20 arasında bir değer arıyoruz. Ben yaklaşık değerden yapmayı tercih edeceğim arkadaşlar. Şimdi kök 5'in yaklaşık değeri 2,2'dir. 7 ile 2,2'yi çarparsak 15,4 edecektir. Bu olmadı arkadaşlar. Çünkü 16'dan büyük bir şey arıyoruz. 8 kök 3'e bakalım. 8 çarpı kök 3'ün yaklaşık değerinin 1,7 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 1,7 ile çarparsam 13,6 olacaktır. Bu da olmadı. 10 kök 3'e bakalım şimdi. 10 kök 3. 10 ile kök 3'ün değeri 1,7 idi. Çarparsak 17 olur. Evet, bu bizim aradığımız değerdir. Peki 15 kök 2 neden olmuyormuş? Onu hesaplayalım. 15 çarpı kök 2'nin yaklaşık değeri 1,4'tür arkadaşlar. 15 çarpı 1,4 yaparsak 21 olacaktır. Bu da bardağın tamamından fazla olacağı için doğru cevabımız olamaz. Bize tek uygun olan şık C seçeneğidir. 8. soru, aşağıdaki şekilde boyalı dikdörtgenlerin içine gelecek cebirsel ifadeler belli bir kurala göre yazılacaktır. Kural, iki dikdörtgene bağlı bulunan dikdörtgenin içinde bağlı bulunduğu dikdörtgenlerin içindeki cebirsel ifadelerin en büyük ortak böleni yazılıyor.
Buna göre en altta bulunan dikdörtgenin içine yazılması gereken cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? EBOB dediğimiz zaman arkadaşlar önce katsayılarla başlayalım. Mesela şu ikisinin EBOB'unu bulalım. 2 ile 4'ün EBOB'u 2. X kare ve x üzeri 4'ün EBOB'u x üzeri 2'dir. Hatırlıyorsak üssü küçük olanı alıyorduk. Y ve y küpün EBOB'u y'dir arkadaşlar. Şimdi şu ikisine bakalım. 4 var. Bunda katsayı yok. Yazmıyoruz. X kareler ortak. Y küp ve y üzeri 4 var. O zaman buraya ben y küp yazarım arkadaşlar. Buraya da aynı kurala göre x, y yazarım. Sonra aşağıya geçiyorum. X kare ve y'ler ortak. Burada da x kare y küp ve x y'ye bakacağız. EBOB'ları x y kadar olacaktır. En son tekrar son bir kez EBOB aldığımız zaman cevabımız x y olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği olur. 9. soru. Şekilde verilen 3 dijital zamanlayıcı butonun üzerindeki sayılardan her saniyede bir geriye doğru sayarken 1, 2, 3 zamanlayıcı sırasıyla 25, 20 ve 15 saniyede bir ikaz vermektedir. Üzerinde yazan sürelere göre 3 zamanlayıcı aynı anda çalıştırılırsa 3. zamanlayıcı 0 gösterene kadar kaç kez 3'ü aynı anda ikaz vermiş olur? Yani kaç saniye içerisinde bunu bulmamız lazım arkadaşlar? 1000 saniyelik bir zaman dilimi tanımış bize geriye doğru saydığı için. 3 bitene kadar yani 1000 saniye geçmesi lazım. Peki bunların aynı anda ikaz vermelerini nasıl bulacağız arkadaşlar? 25, 20 ve 15'in ekokunu bularak. Bunların ekoku 300'dür arkadaşlar. Saniye olduğu için bu da saniye olacaktır. Bizim elimizde 1000 saniye var arkadaşlar. O zaman 300, 600 ve 900. saniyelerde ikaz verecektir. Yani gördüğümüz gibi 3 defa ikaz vermiş olur. 10. soru aşağıdaki tabloda Süphan ve Kaçkar Dağları'nın yükseklikleri verilmiş. Dağcı Emrah 2019 yılının kış mevsiminde bu iki dağa tırmanmıştır. Emrah Süphan Dağı'na tırmanırken ilk molasını 50. metrede vermiş. Şöyle yazalım 50. metre. Ve daha sonra 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri olan yüksekliklerde mola vermiştir. Kaçkar Dağı tırmanışında ise ilk molasını 80. metrede vermiş ve sonrasında 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerinde mola vermiştir. Buna göre Emrah bu iki tırmanışını tamamladığında zirveye ulaşana kadar toplam kaç kez mola vermiştir deniliyor. Şimdi burada da 80. metrede mola vermişti. Peki şimdi başlayalım. Süphan Dağı için 50. metrede arkadaşlar birinci molasını vermiş. 2'nin kuvvetleri olduğu için artık 50'den büyük ne var arkadaşlar? 64 var. Yani 2 üzeri 6. Sonra 2 üzeri 7, 2 üzeri 8, 2 üzeri 9, 2 üzeri 10'un değeri 1024'tür. Devam ediyorum. 2 üzeri 11, 2048, 2 üzeri 12, 4096 eder arkadaşlar. 4096 zaten 4100'e kadar geldik. Yani burada kaç defa mola vermiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa Süphan Dağı'nda mola vermiş arkadaşlar. Geçelim Kaçkar Dağı'na. 80. metrede ilk molasını vermiş.
Daha sonra 3 üzeri 4 yani 81. Şöyle 3 üzeri 4 olarak yazayım ki daha rahat görebilelim arkadaşlar. 3 üzeri 4 yani 81. metrede molasını vermiş. Sonra 3 üzeri 5 yani 243. Daha sonra 3 üzeri 6 yani 729. Daha sonra 3 üzeri 7 yani 2187 olacaktır. 3 üzeri 7. Daha sonra 3 üzeri 8'e bakarsak 6561 ediyor. Bizim o kadar yüksekliğimiz yok elimizde arkadaşlar. Burada kaç defa mola vermiş? 1, 2, 3, 4, 5 defa da burada mola vermiş arkadaşlar. Toplam mola sayısı 13 olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. 11. soru, öğretmeni Özge'den matematik projesi için 1'den 12'ye kadar her doğal sayıya karşılık gelecek şekilde kareköklü ifadeler kullanarak saat hazırlamasını istemiştir. Özge'nin kullanacağı bazı kareköklü ifadeler aşağıda verilmiştir. Buna göre yukarıdaki işlemlerin saat üzerinde doğru yerleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. İlk ifademize bakalım arkadaşlar. 144 kök 144 12'dir. Kök 49 7'dir. Çıkarırsak 5 olması lazım. Şurada doğru arkadaşlar. Şurası olmaz. Başka şurası olmaz. Daha sonra 2 kök 3 çarpı kök 12 var. 2 kök 3 çarpı kök 12. Yani o da 2 kök 3'tür. Çarparsak 12 eder. Bakıyoruz. Doğru arkadaşlar şurada. Daha sonra 12 kök 24'ümüz var. 12 kök 24 6 kere 4 yani 2 kök 6 şeklinde yazabiliriz. Bölü kök 54 6 kere 9'dur yani 3 kök 6 şeklinde yazabiliriz. Şöyle sadeleştirirsek. Şurası 12 pardon. Şöyle 4 kere 2 8 olması lazım. Evet, burada da doğru arkadaşlar. Şöyle kök 32'ye bakalım. Kök 32 dediğimiz 4 kök 2 artı kök 4 yani 2 eksi 4 kök 2. Şunlar sadeleşir, geriye 2 kalır. Bu da doğru. Hepsinin sağlandığı yer B seçeneğinde mevcut. 12. soru, dünya üzerindeki suyun ne kadarının tarımda kullanıldığını bulmak isteyen Korunay aşağıdaki bilgilere ulaşıyor. Dünyanın %75'i sudur. Bu miktar yaklaşık olarak 1,4 çarpı 10 üzeri 6 kilometre küp suya denk gelmektedir. Toplam su miktarının %97'si tuzlu su, tatlı su miktarının %30'u yeraltı, yeraltı suyunun %40'ı içme suyu, tatlı suyun %70'i tarımda kullanılıyor. Araştırmalarda edindiği bilgiler sonucunda Korunay, tarımda kullanılan su miktarını kaç metreküp olarak bulur denilmiş. Evet, şimdi öncelikle ne kadarmış arkadaşlar? 1,4 çarpı 10 üzeri 6. Bunu 14 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazalım. Burada yeraltı suyu, yeraltı suyunun %40'ının içme suyu olduğundan falan bahsetmiş ama bize tatlı su lazım arkadaşlar. Toplam suyun %97'si tuzlu su ise %3'ü, şöyle %3'ü tatlı sudur ve bu tatlı suyun da %70'i kullanılıyormuş. Yani bu şekilde yazmamız bizim için yeterli olacaktır.
İçme suyunu sormamış çünkü bize. Peki sadeleştirmelerimiz var. 1, 2, 3, 4. Şuradan 4 taneyi silersek arkadaşlar sadece 10 kalacaktır. Peki elimizde şu an ne kaldı? 14 çarpı 10 çarpı 3 çarpı 70 kaldı. Yani 14 çarpı 3 çarpı 7 çarpı 10 üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. Peki 14, 3 ve 7'nin çarpımı 294'tür. 294 çarpı 10 üzeri 2. Evet, bundan sonrasında dikkat ediyoruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği değil çünkü bakın burada kilometre küp demiş, burada metre küp istenmiş. Kilometre küpü metre küpe çevirmek için 9 tane sıfır ekleriz. Burası kilometre küp. Şimdi metre küpe çevirelim. 294 çarpı 10 üzeri 2 idi. 9 tane daha sıfır eklersek 11 olacaktır. Şimdi bakıyoruz. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle iki tane virgül kaydırırsak 2,94, 2 küçülttüğümüz zaman onun kuvvetini 2 büyütmemiz lazım. Yani 13 olacaktır. Yazdığımız değerin aynısı D seçeneğinde mevcuttur. 13. soru. Her yaştan insanın severek oynadığı sudoku bir sayı yerleştirme oyunudur. Temel kuralı şudur. Her bölgede, her satırda ve her sütunda tüm rakamlar bulunmalı ve birer defa kullanılmalıdır. 1, kök 2, kök 3 ve 2 sayıları kullanılarak oluşturulacak aşağıdaki sudokuda A, B, C, D harflerinin yerine gelmesi gereken sayıların çarpımı kaçtır denilmiş. Evet, şimdi şu B'nin yerini bulmaya çalışalım. Aynı sütuna baktığımız zaman kök 3 ve 1 kullanılmış. Satıra baktığımız zaman 1 ve 2 kullanılmış. O zaman B yerine kök 2 yazabilirim arkadaşlar. Sarı bölgeye baktığım zaman 1 eksik, buraya 1 yazabilirim. O zaman buraya da kök 2 eksik kaldı satırımızda. Buraya kök 2 yazabiliriz arkadaşlar. D'nin olduğu yerde bakın 1, 2 ve kök 3 var. Yani D'nin değeri de yine kök 2 kadar olacaktır. Peki C'yi bulalım şimdi. C'ye baktığımız zaman 1, kök 3 ve 2, bakın 2, 1 ve kök 3'ün olduğu yerlerde. Dolayısıyla burada eksik olan yine kök 2'dir arkadaşlar. A'nın değeri kök 2, B'nin değeri kök 2, C'nin değeri kök 2, D'nin değeri kök 2. Bunları çarparsak sonucumuz 4 olur. Cevabımız D seçeneği. 14. soru. Bambu bitkisi ekildikten sonra 5 yıl boyunca uyur halde kalan tohumun 5 yılın sonunda yeşerip hızla büyümesiyle tanınan bir bitkidir. Bazı türlerin uzunluğu 38 metreye ulaştığı bilinir. Dekorasyonlarında bambu bitkisini kullanan bir çiçekçi elindeki bambuyu x eksi 2 kez keserek x artı 2 metrelik parçalar elde etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bambunun kesilmeden önceki uzunluğunun metre cinsinden cebirsel olarak gösterişidir denilmiş. B yapanlara geçmiş olsun şimdiden arkadaşlar. Çünkü cevabımız B değil. Neden? Çünkü kesim sorularını artık çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kesim sayısından bir fazla parçamız olacaktır. Yani x eksi 2 kez kesmişse x eksi 2'ye ben 1 eklersem x eksi 1 tane parça olacaktır. Yani x eksi 1 çarpı x artı 2 olacaktır. Peki çarpalım. X kare Artı 2x eksi x eksi 2 oldu. X kare artı x eksi 2 kalır. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. 15. soru. Günümüzde yüksek katlara eşya taşıma işlemi yapılırken mobil asansörler kullanılmaktadır. Bu asansörlerin ortalama taşıma kapasitesi 300 kilogramın altındadır. 300 kilogram ve üstünde yük yüklendiğinde arıza ışığı yanmakta ve asansör çalışmamaktadır. Yunus 15. katta yeni evine taşınacağı için mobil asansör kiralıyor. Taşınacak eşyalar ağırlıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Değerlerini ben yazdım yanlarına arkadaşlar. Buna göre hangi 4 eşya bir anda yüklenirse asansör çalışır denilmiş. Peki A şıkkına bakalım. Buzdolabı yani 110.5. Daha sonra çamaşır makinesi yani 85 ve büyük koli. Büyük kolimiz ne kadarmış? 85,02'ymiş arkadaşlar. Ve ardından da bazalı yatak. Bazalı yatak da 44,4. Bunların hepsini toplarsak ne yapıyormuş? 324,92 yapıyor arkadaşlar. Çalışmayacaktır. B şıkkına bakalım şimdi. B şıkkında buzdolabı var. Yani 110.5. Daha sonra çamaşır makinesi 85. Koltuk 10,46 ve büyük koli 85,02. Evet, bunları da toplarsak arkadaşlar 290,98 olacaktır. Yani çalışacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. 16. soru, kurallarımız verilmiş. X12, Y4 değerleri yukarıdaki şekilde yerine yazıldığında şeklin değeri aşağıdakilerden hangisi olur denilmiş. Öncelikle bakalım x artı y şöyle buranın içerisinde yazıldığı zaman x kare, x artı y, x eksi y şeklinde, yani bu da x kare eksi y kare olarak yazılacaktır. Daha sonra mavi kutucuğun içerisine geldiği zaman ise ne olması isteniyormuş arkadaşlar? Burada x artı y'nin karesi olması isteniyor. X kare eksi y kare değerini hesaplayalım. Yani x'in değeri 12, 12'nin karesi 144. Y dediğimiz 4'müş. 4'ün karesi 16. 144'ten 16 çıkarırsak geriye 128 kalacaktır. 128'in de 2 üzeri 7 olduğunu biliyoruz. Daha sonra bakın bir tane mavi kutucuğun içerisine geliyor. Mavi kutucuğun içerisine geldiği zaman toplamlarının karesi. Yani içeridekinin karesi 2 üzeri 7 zaten. 2 üzeri 7'nin karesini alırsak 2 üzeri 14 olacaktır. 2 üzeri 14. Tekrar bir karemiz daha var. Bir karenin içerisine daha gelmiş. O zaman tekrar karesini almamız lazım. 2 üzeri 14'ün karesini alırsak cevabımız 2 üzeri 28 olacaktır. Bakıyoruz şıklarımızda yok. Fakat D seçeneğine baktığımız zaman 16 2 üzeri 4'tür. Bir de 7. kuvvetini alırsak gördüğümüz gibi 2 üzeri 28'i elde ederiz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
17. soru. Emrah 1'den 20'ye kadar olan sayıların arasından 2'nin pozitif kuvvetleri olanları aynı özelliklere sahip kartlara yazarak turuncu renkli torbaya atıyor. Peki turuncu renkli torbamıza bakalım. Ne demişti arkadaşlar? 2'nin pozitif kuvvetleri 2 üzeri 0'ı yazamayız dolayısıyla. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4'ü yazabilirim. 16, 2 üzeri 5'i yazarsak 32 olmaz arkadaşlar. Ömer de ne yapmış arkadaşlar? 20'den 40'a kadar olan sayıların asal olanları aynı özelliklere sahip kartlara yazıp yeşil renkli kutuya atıyor. Yeşil renkli kutulara 20'den başlayalım. Asal olanları yazacağız arkadaşlar. 23, 29, 31, 37, bu kadar. Başka yok arkadaşlar. Şimdi diyor ki Emrah bu iki torbadaki sayıları birbiriyle ikişer toplayıp çıkan sayıları aynı özelliklere sahip kartlara yazarak siyah renkli torbaya attıktan sonra Ömer bu torbadan rastgele bir kart çekiyor. Öncelikle siyah torbamızın içine kaç tane sayı kart gelecek onu bir hesaplayalım. Bakın burada 4 tane sayımız var. Burada da 4 tane sayımız var. Yani olası durumlar çarpılır arkadaşlar. 4 kere 4 16. Yani bizim paydamızın 16 olması gerekiyor. Peki tam kare olanlara bakmamız isteniyor. Acaba tam kare bir tane var arkadaşlar. O da hangisi? Şu 23 ile 2'yi toplarsak 25 edecektir. Tam kare bir ifademiz olacaktır. Yani bu 16 tane kart içerisinden sadece bir tanesi tam karedir. Cevabımız A seçeneği olacaktır. 18. soru. Bir bina inşa edilirken ağırlığı yatay olarak dağıtmak ve duvarın düşey doğrultudaki çatlamalarını önlemek için duvarın içine yatay olarak boydan boya ahşap, tuğla ya da beton dökülür. Bu amaçla kullanılan malzemeye de hatıl adı verilir. Bir taş ustası yüksekliği kök 320 yani 8 kök 5 olan duvarı örmek için 2 birim taş ördükten sonra 1 birim hatıl döşeyecektir. Örülecek olan duvarın genişliği B. Bir taş duvar bölmesinin yüksekliğinin en az 3 katı olduğuna göre, evet toplarsak 8A, 8A eşittir 8 kök 5 ise A'nın değeri buradan kök 5 olacaktır. 2A, 2A dediğimiz şey de ne olur arkadaşlar? 2 kök 5 olur tabii ki. B bunun 3 katı olacakmış. Yani 2 kök 5'i 3 ile çarparsak 6 kök 5 olur. Peki B'nin tam sayı değerini istemiş bizden arkadaşlar. 6 kök 5, 6 çarpı kök 5'in yaklaşık değerinin 2.2 olduğunu biliyoruz. 6 ile 2.2'yi çarparsak 13,2 eder. 13,2'den büyük olması lazım arkadaşlar. O zaman cevabımız en az 14 olabilir arkadaşlar. 19. sorumuz platonik cisimlerin özellikleri verilmiş ve Ahmet ve Fatih ile ilgili bir durum verilmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım Ahmet 24 sayısının, yani şöyle yazalım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 sayılarını yazabilir. Fatih'e bakalım. Fatih ise 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 4 çarpı 10, 5 çarpı 8 sayılarını yazabilir. Şimdi bizden ne istenmişti arkadaşlar?
Ahmet'in oyunu kazanma olasılığını istenmişti. Peki Ahmet burada 2 seçerse arkadaşlar 2. Diğerinde büyük olan ne var arkadaşlar? 1 var. Yani 2'ye 1 olduğu zaman kazanır. Buradan 3 sayısı denk gelirse arkadaşlar 3'e 1 ve 3'e 2 kazanacaktır. 4 gelirse arkadaşlar 4'e 1, 4'e 2 kazanacaktır. 6 geldiği zaman 6'ya 1, 6'ya 2, 6'ya 4 ve 6'ya 5 kazanacaktır. 8'e bakalım şimdi. 8 geldiği zaman 8'e 1, 8'e 2, 8'e 4, 8'e 5 kazanacaktır. 12'ye bakalım. 12'ye 1, 12'ye 2, 12'ye 4, 12'ye 5, 12'ye 8, 12'ye 10 kazanacaktır. Son olarak 24'e bakalım. 24'e 1, 24'e 2, 24'e 4, 24'e 5, 24'e 8, 24'e 10 ve 24'e 20 olduğu zaman kazanacaktır arkadaşlar. Bunların hepsini toplarsak 26 tanedir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Son sorumuz aşağıdaki grafikte bir yayın evinin 2018 yılında sattığı kitapların sayılarının türlerine göre dağılımı gösterilmiştir. Yayın evinin 2019 yılında bastığı ve sattığı kitapların türlere göre sayısı şöyledir. Eğitim ve roman türlerinden 2018 yılında satıldığı kadar basılmıştır. Eğitim türü kitapların basılanları tükenmiş ve 10.000 adet daha fazla basılmak zorunda kalınmış, fazladan basılan tüm kitaplar satılmıştır. Roman türü kitapların basılanların 5000 adet daha azı satılmıştır. Sağlık, hikaye ve şiir türünde 2018'e göre sağlıktan 6000, hikayeden 11.000 ve şiirden ise 8000 daha fazla adet satış yapılmıştır. Buna göre 2019 yılındaki kitap satışları renklerine göre bir daire grafiğiyle göstermek istenirse aşağıdakilerden hangisi bu grafiğin doğru gösterimi olur? Evet, verilen bilgileri yerine yazdığımız zaman arkadaşlar toplamda 180.000 tane satış var. Bunu 360 derecelik grafikte göstereceğimiz için arkadaşlar iki katı kadar olması lazım. Yani eğitim burada 60, grafikte 120 olması lazım. Şöyle gitti, gitti. Daha sonra neye bakalım mesela arkadaşlar? Romana bakalım. Roman 30'muş, iki katı 60 olması lazım. Burada roman 54, burada roman 60 gördüğümüz gibi cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğerlerinde aynı şekilde şiirin iki katı 18'in iki katı 36, hikaye 36'nın iki katı 72. Daha sonra ne vardı arkadaşlar? Sağlık kitapları vardı, 36'nın iki katı 72. Hepsi uygun oluyor. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, güzel bir denemeydi. Tam bir LGS provasıydı matematik açısından. Umarım herkes güzel sonuçlar elde etmiştir. Herkese başarılar dilerim.